Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere en yaygın bench press kural ihlallerinden bahsediyor olacağım. Birincisi e, tabii ki I P F kurallarına yönelik konuşuyor olacağım. IŞİD bench press'i değil. Dirsekler kilitli değilken başlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden çok geçersiz kaldırış alan gördüm. Süresini yiyen de gördüm I P F'te. Bu zaten e, her federasyonda geçerli artık. Bench press'i e, göğsünüzde bekletmeden kaldırdığınız zaman e, kaldırışınız geçersiz sayılıyor. E, hakemin komutunu beklemeniz gerekiyor. Bununla birlikte kalçanın e, bench ile temasının kesilmesi de bir diğer e, yaygın kural ihlali. Fakat bu noktada şuna dikkat etmek gerekiyor. E, kalçanın temasını tamamen kesmesi gerekiyor. Yani bir kısmı bile temas ediyorsa sorun değil. E, bu konuda çok soru işareti gördüm. Bu kural ihlalinden zaten daha önceki videolarımda bahsetmiştim. E, yukarı yönlü hareket sonrası aşağı yönlü hareket e, geçersiz kaldırış sebebi. Burada tabii ki I P F kurallarından bahsediyoruz. Parmak ucuyla IŞİD bench press'i yapanlardan bahsetmiyoruz. Ayakların her zaman yere tamamen temas ediyor olması lazım. Kalktığı anda kaldırışınız geçersiz sayılıyor. Fakat e, I P F kurallarına göre ayağınız yerden kesilmediği müddetçe eğer ayağınız yerde gördüğünüz şekilde kayıyorsa e, bu bir sıkıntı değil. E, bu e, leg drive'da meydana gelebilen bir sonuç. E, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.